Hadi Karşıya.
Bakmadan geçin, buraya bakmadan geçin.
Hadi böyle
Geçin, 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 yürüyün, yürüyün.
Hadi
Geç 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 geç.
Ha, bir, bir, iki, dört, Ha, bana çek ha.
Bana bakmadan ağzına götür, yakıver hemen de uzun olacak.
Kısasından tut, soğandan tut, domatesinden tut, salatasından tut, biberinden tut. Her bir şeysinde kaldırıyoruz. Ama şimdi viran olmuş. Şimdi ne yapalım? Yok elimizde. Gidiyoruz. Köy böyle değildi. Çok güzel bir köydü. Pertek bununla yaşıyordu, Pertek mühiti. Pertek mühiti bununla yaşıyordu. Ki zerzevat zamanı olurdu, karpuz zamanı olurdu. Burada elli yük, altmış yük günden gidiyordu. Günde altmış yük burada Pertek içerisinde gidiyordu, satılıyordu, geliyordu. Baraj altında kalıyor böyle şöyle. Ha böyle. Böyle şöyle hep böyle su altında kalıyor. Şu karşıda bağlar vardı. Su, suyun kenarında böyle dur şöyle şu gördüğünü hep suyun altında kalıyor.